Anandi. Buna bakınca aklıma geldi. Bu aile ağacını birlikte düzenlemiştik. Sen olmadan hiçbir anlamı yok benim için. Babaannemin yüzünden gitmek zorunda kaldım.
Evet. Ama yat artık. Saat çok geç oldu.
Sen iyi misin Sumitra? Nedenini bilmiyorum. Ama her konuşmamızda bana öyle geliyor ki seni rahatsız eden bir sorun var. Varsa bir şey söyle bana Sumitra.
Yok bir şey. Sadece çabuk dön. Ben sensiz kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yokluğun beni perişan ediyor.
Ben de böyle iyi hissetmiyorum Sumitra. Ama rahat ol. Buradaki işler bitmek üzere. Kısmetse çok yakında eve dönmüş olacağım. Biraz sabret, güçlü olmaya çalış Sumitra. Hem çocuklardan uzak olmak da çok zor benim için. Sahi onlar nasıl? Hepsinin keyfi yerinde mi? Jagu ile Anandi hala kavga ediyor mu? Ha söyle, birlikte ders çalışıyorlar mı?
Evet canım. Şey, ikisi de derslerini hiç ihmal etmiyorlar.
Bu iyi. Çok iyi. Peki annem nasıl? Basant abim iyi mi?
Onlar da iyi. Canım, Nagorlu Bay Mahavir'i tanıyor musun?
Nagor mu dedin? Bay Mahavir mi?
Hayır, neden?
Hayır, burada bir durum vardı da... Annem Basant ve Şiyam'la birlikte köy meclisine gitti.
Hmm. Tamam. Dinle canım. Yarın yine ararım, olur mu? Ben yatıyorum.
Tamam.
Ne oldu? Her şey yolunda gitti mi?
Yemeğimi odaya getir gene. Ben çok yorgunum.
Bilmiyorum ama bir sorun var gibi görünüyor. Annemin ağzını bıçak açmıyor. Odasına çekildi. Geldiğinden beri hiç çıkmadı.
Ben işe gidiyorum. Muhtemelen geç dönerim. Beni bekleme.
Dün mecliste ne oldu? Bir şey anlatmadın. Annem çok gergin gibiydi. Her şey yolunda mı?
Meclis bir karar aldı. Ama bizden yana değil.
Neden Basant abi?
Annem son anda şikayetini geri çekti. Meclisin de yapacak bir şeyi kalmadı. Bu bizim aramızda artık. Neyse, ben gidiyorum.
Anne! Beslenmem hazır mı?
Cagu, yine okula geç kalacaksın. Yukarıda ne yapıyordun?
Bugün sınav var anne. Sabah bir kere daha gözden geçirmek istedim.
Merak etme Cagu. Bütün sorulara doğru cevap vereceksin. Sen başarılı bir çocuksun.
Tanrı zihin açıklığı versin, kolaylıklar dilerim oğlum. Cagu, gitmeden babaannenin de duasını al.
Hayır anne. Bugünlerde onun yüzünü hiç görmek istemiyorum. Ben çıktım, geç kalıyorum.
Ama Cagu!
Bırak gitsin abla. Saygı zorla gösterilebilecek bir şey değildir. Birkaç güne kalmaz kızgınlığı geçer nasılsa. O zaman her şey normale döner.
Ben korkuyorum gene. Ya kalbindeki öfke nefrete dönüşürse? Biliyorum. Sebebi ne olursa olsun, büyüklere saygıda kusur edilmez. Cagu bunu anlamak zorunda.
Kesariya Balamo Avo.